Herkese Merhaba arkadaşlar günlük magazin kanalıma hoş geldiniz. yepyeni bir video ile yine sizlerle arkadaşlar ünlü oyuncumuz olan Gökbek Demirci kendi hesabından fanlarına teşekkür etmiş ve onlara Gökbek Demirciler çok beni takip ettiğiniz için beni desteklediğiniz için çok teşekkür ederim Herkesi çok seviyorum ve böyle kalma yani beni böyle e, takip etmeleri ne istemiş arkadaşlar bildiğiniz gibi Gökberk Demirci'nin fanları çok ve onlar her zaman Gökberk Demirci'yi destekliyorlar arkadaşlar ve onu e, sıkı takip ediyorlar e, arkadaşlar e, bundan e, önceki videomda Gökbek Demirci ile ve Özge Yazım bu yakınlarda evleneceği haberini size vermiştik. İnşallah doğru olur arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun. Görüşürüz.